Evet, tekrardan aynı yerdeyiz. Bandicam on dakika kayıt yapabildiği için durduruyor. O yüzden devamını çekiyorum. Evet. Gidelim şuradan. Evet, en son kart almıştık. Çıkışı tamamen baka baka yapacağım. Gidelim arabamızı alalım. Canım istiyor çünkü buradan alalım. Gidelim bırakalım paramızı. Abi biner misin arabaya? Aynı gün çekiyorum yani. Boşuna bakmayın. Yani farklı gün çekmiyorum. Bu iki videoyu da aynı gün yapacağım. Bu yarın.
Yarın başka bir tane uygulama.
Abi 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 Hero var, Hero var, Hero.
Hero mu? Hero ne lan?
Hero.
Hero.
Hero var. Abi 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 T L yaz abi. Abi T L yaz abi. Ver bakayım lan.
Kardeşim T L yaz.
Aa.
T L yaz lan.
T L yaz lan.
Kürek koy.
Ver bakayım lan.
Kardeşim kürek koy.
Öl lan.
Kardeşim T L yaz. T L T L.
Ya abi ya.
T L yaz. T L. T L. Kardeşim T L yazmadın.
Tekerler patlatılıyor mu? Patlatılamıyor artık.
Yok kendi araban diyor.
Gidelim hadi. Kendi arabam mı dedi bugün?
Kendi araban niye patlatamıyor?
Ya abi diğer arabaları da patlatamıyoruz. Süper Hero'yu öldürdüm ya, benim içimi acıtan şey şey oldu.
Çıkmama.
Sorun çıkmadı. Paramızı bırakalım. Şimdi e, hayır. Ben araç sanıyorum dört bine. Allah Allah. Sonra gidiyorsunuz kartla. Allah ekber. Şuradan bir atlayalım. Uy. Buradan dönüyorsunuz. Abi arabaya çarp. Geliyorsunuz şuradan. Bekle. Düzgünce gidelim. Şuraya bir arabamızı park edelim.
üç milyon bunu aldı. Milyona ne alıyorsun?
Spitfire. Bir tane uçak. Bunun silahı da var.
Ha. Altay'ın aldığı ah, bizim jete benzeyenler.
Bak gördüğünüz gibi.
Aa bizde jete vardı.
Gidiyor, geliyorsunuz şuraya. Asansörü bekliyorsunuz.
Don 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 don.
Lan sus!
Yes yes yes.
Sus!
Niye?
Kayıttasın.
E ne olmuş yani? Geliyorsunuz asansöre. Alın elinize şimdiden kartınızı almayı unutmayın. Geliyorsunuz şuraya giriyorsunuz. Kartınızı buraya okutuyorsunuz. Ama bekleyin, bende lag var bayağı. Abi aç. Böyle yapıyorsunuz. Asansör aşağıya iniyor. Sadece elinizi sadece kartı olanlar alabilir. Elinize kartı almadan alamıyorsunuz. Gördüğünüz gibi alamıyorum. Elime kartı aldım. Evet, jetpack diyor. Bakın alamıyorum. Alalım. Bakın gelecek. Kart gidecek elimden ve jetpack gelecek. Buradan çıkmak öyle kart istemiyor. Asansörü çağırıyorsunuz. Böyle, böyle yapmayı unutmayın. Böyle yani bazen lag'a girebiliyor. Böyle çıkın yani. Asansöre girin. Ya istediğiniz gibi uçun ama bak yani elmaslıca taşıma bandında falan uçamıyorsunuz yani. Belli yerlerde uçamazsınız. Bakın. Ben de bayağı hızlı. Ama benzini var, onu unutmayın. Benzin ama kendi kendine doluyor. Allah! Allah!
Bari bir bankayı
Bir banka soyacağız. Bakın çok güzel gidiyor. Yere değdiğinizde her zaman gibi. Bunlar niye yerde abi?
soyacağız. Ha?
Bekleyelim böyle.
Dın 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 dın
Din din dirin din din dirin din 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 dirin din din dirin dirin.
dın
Ha. Atla. Bakın buralarda uçamıyorsunuz. Bakıyor, basıyorum iki kere space'e. Uçamıyorum. Bunu aklınızda tutun yani. Her yerde uçamazsınız. Abi sonra ben niye uçamıyorum demeyin.
Abi mi? Nını. Tane adam. Ben müzik videosu da ki.
Teklif atmıştım sana. Ama ben videosuna geldim abi, bana bir şey demedim. Hadi hayırlısı.
Ben de bir ben deyince
Bankada böyle söylüyor.
ben de bir bandi kapıyorum. Değil mi? Sadece on dakika oluyor.
beş dakika daha var.
Buraya gelin.
Anne videoda.
Dur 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 dur.
Videoyu durduramam.
Durmadım.
Bir beş dakika daha var. beş dakika sonra zaten video, video kendi kendine bitecek. Ama yani gittiyse de zaten böyle kamyonu olan birileri geldiyse yanınıza o, o kamyonu satın alın böyle. Ben bazen yapıyorum. Dur. <laughs> Şu, şu rampa en, en sevdiğim şey ya. Bırakalım paramızı.
Durmadım.
Abi ne oluyor? Her yerde patlama olur. Televizyon olmaz şu an. beş dakika sonra.
Beş dakika sonra.
Köpeğimle gideceğim. Köpeğimle gideceğim. Köpeğimle gideceğim. Köpek istiyorum. Köpek istiyorum. Köpek istiyorum.
Bu kuşlar çok pahalı.
Köpek şey olsun. İsmi
İsmi Mehmet olsun.
Hayır. İsmi Pepe.
<laughs>
Köpek köpek bırr şibil don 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 yes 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 yapıyor. Bakın. Bırr şibil don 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 gel lan köpek. Böyle şey mi olur? Soyacak yer yok. Eğer soyacak yer yoksa şeyle yap. Gidin. Arkaya oy yaptım. İlerleyin dümdüz. Abi gelmiyor. Dümdüz gidin gidin gidin. Gidin.
Yani ben biliyorum.
Hayır. Yanlış yerden döndüm. Ha bu tarafta. Dümdüz gidin böyle. Gördüğünüz gibi Mad City Havalimanı'ndasınız. Geliyorsunuz. Şuradan.
Sen niye öyle söylüyorsun ya?
Canım istiyor, jetimle gidin. Pepe gel buraya. Bu arabayı alıyorsunuz. Beleş zaten. Direkt yani para sunmadan alıyor. Şöyle geliyorsunuz. Bip bip bip. Bu aslında uçağı soymak için ama böyle de kullanabiliyorsunuz. Pepe, Pepe gel buraya.
Bakın gördüğünüz gibi girdim. Geliyorsunuz. Adamlar buraya almış bile. Bakın bavullar, A T M'ler falan var. Kasalar var. İşte onları alıyorsunuz, soyuyorsunuz ve para alıyorsunuz. Yani burada da yani iyi para alırsınız. Bakın orada boş bir tane bavul var. Onu hemen alalım. Mesela kimse almadan. Beleş yani. Bakın. Para veriyor. Gördüğünüz gibi beş yüzü aldım ama beş yüz benim ne yararıma yarayacak? Yani bir şey olmadığı için. Hadi size bir de Falcon'umu göstereyim. Bunun tanesi bir milyon.